Arkadaşlar merhaba. 4 tane 50'ye katla aldık. 4 tane 50'ye katla kazıyacağız. Bakalım ikramiye var mı bunlarda? 4, 23, 17, 41, 45, 14, 21, 22, 12, 25, 24, 31, 40, 36, 44, 8, 43. Evet, bu kartımız boş arkadaşlar. 16, 9, 25, 27 ve 14. 43, 46, 31, 32, 11, 30, 17, 13, 40, 48, 49, 24. Rakamlardan yine yok. Bu kartımız da boş. 42, 24, 46, 16, 17, 13, 33, 14, 35, 31, 38, 7, 34, 21, 8, 43, 6. Bonuslarımız da boş. Bu kartımız da boş. 44, 26, 14, 12, 18, 32, 36, 33, 19, 1, 45, 30, 7, 16, 15. Evet, burada çarpı 2'miz çıktı. 25. Evet, buradan 100 lira çıktı.
4 tane kart kazıdık arkadaşlar. Bunlar çıkmayanlar. 3 tanesi. Sadece bu kartımıza 100 lira çıktı. 100 lira zararımız var. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.